Merhaba arkadaşlar. Üstel ve logaritma fonksiyonlarının tanım ve görüntü kümesi ikinci sayfayla devam edelim. Şimdi 7. sorumuza bakalım. A ve B tam sayı olmak üzere verilen fonksiyonun en geniş tanım kümesi verilmiş. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi verilenlere göre ne olması lazımdı arkadaşlar? Burayı sıfırlayan değer A artı 2. Onu biliyoruz. O zaman bir kere x'in A artı 2'den büyük olması lazımdı. Bu biliniyor. Ardından x eksi a artı 2 1 olmamalı. Yani x a artı 3 olmamalı. X a artı 2'den büyük ama x a artı 3 olmamalı. Ardından b artı 1 eksi x pozitif olmalı. Yani x küçük olmalı b artı 1'den. Şimdi bu mantığa göre ne olacak arkadaşlar? X a artı 2'den büyük, b artı 1'den küçük. Ve a artı 3 olmamalı. Bu mantığa göre bu adamın eksi 2 olması için a'nın eksi 4 olması lazım. Zaten otomatikman bunu da sağlıyor. B artı 1'in 4 olması için b'nin 3 olması lazım. Bu da tamam. O halde a ile b'nin toplamı dikkat ederseniz eksi 1 olarak bulunacaktır. Geçelim 8. sorumuza. A bir pozitif tam sayı olmak üzere verilen fonksiyonu kaç adet x tam sayı değeri için tanımlıdır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi x eksi a'nın ne olması lazım? İlk önce onu söyleyelim. Bir kere x eksi a 0 olsa 0 faktöriyel 1. Sıfırdan büyük olsa ne olur? Sıfırdan büyük bir kere faktöriyelin tanımlı olduğu yerine tam sayılar. O halde biz bu mantıkla x'in bir kere şurasının birden büyük olmasını gerçeklememiz lazım. Şöyle olmalı. Demek ki x büyüktür a artı 1 olacak. Sıfırdan büyük olsa bile faktöriyelle tanımlandığı için arkadaşlar 0.2 faktöriyel, 0.3 faktöriyel gibi bir şey olmadığından bu şekilde düşünebiliriz. Ardından aynı mantıkla düşünelim. A artı 4 eksi x'in bu sefer büyük eşit 0 olması gerekir. Neden büyük eşit? Çünkü orası 0 olursa 0 faktöriyel 1'e eşit, yukarının pozitif olmasını garantiler. Yani x küçük eşit olmalı a artı 4. O halde ne oldu? A artı 1 ile a artı 4 kapalı aralığı arasında bir değer olmalı. Bu arada hangi tam sayılarımız var arkadaşlar? A artı 2 var, a artı 3 var ve a artı 4 var. Yani 3 adet tam sayı olacaktır. Cevabımız Ceyhan şıkkı olmalıymış arkadaşlar. Bakalım 9. sorumuza.
Fonksiyonun tanım kümesinde x eşittir 6 değeri bulunmakta fakat x eşittir 4 değeri bulunmamaktadır diyor. İlk önce ne diyorduk? X k'dan büyük olmalı ama k artı 1 olmamalı. X artı 2k pozitif olmalı. X büyük eksi 2k olmalı. Şimdi buna göre hareket edelim. Buradan nasıl bir ilerleme sağlayabiliriz? Şimdi eksi 2'yi düşünürsek k eksi 2 olsa x büyük eksi 2 şuradan yazdık. Buradan da x büyük 4 dedik. X 6 değeri bulunmakta, x eşittir 4 değeri bulunmamaktadır diyor. Zaten x 4'ten büyükse x eşittir 6 olur, x eşittir 4 olamaz. Yani sıkıntı yok. 2'yi koysak x büyük 2, x büyük eksi 4 diyor. O zaman x 2'den büyük olacak. O zaman 4 de olabilir, 6 da olabilir diye bir durum söz konusu. Yani bu gerçekleşmez. 5'i koyarsak x büyük 5, x büyük ne geldi arkadaşlar? Eksi 10. O zaman x büyük 5'e göre gideceğiz. 6 olabilir gibi düşünüyor ama x k artı 1 olamazdı. Yani x zaten başlangıçta 6 olamayacağını söylemiştik. O yüzden bu da mümkün olmadığından cevap yalnız 1 olmalıdır arkadaşlar. Ona çok dikkat edelim. 5 için x eşit değil 6 durumu söz konusu. Otomatikman 6 da olmaz. O çok ince bir ayrıntı. Geçelim 10. sorumuza. F ve G fonksiyonlarının en geniş tanım kümeleri sırasıyla A ve B olmak üzere. Buna göre A kesişim B kümesindeki tam sayıların toplamını sormuş bize. Şimdi buranın pozitif olması aslında x kare eksi 5x eksi 6'nın negatif olmasıyla aynı. Eksiyle çarptık. Şimdi çarpanlarını ayırsam eksi 6 artı 1'den köklerimiz eksi 1'e 6, eşitlikler söz konusu değil, artı eksi artı. Bu aralıkta olmalı. Şimdi bu taraf için konuşursak bu x'in 2'den büyük olacağı anlamına, burası x'in eksi 2'den büyük olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla bunun bir anlamı kalmadı. X bir kere 2'den büyük olmalı burada da. O halde bir tanesi diyor ki eksi 1 ile 6 aralığında değişeceksin. Diğeri diyor ki 2'den büyük olacaksın. Bunların ne diyor? Kesişim kümesi. Tam sayılar. Bu aralıkta hangi tam sayı var? Kesişim kümesi burası olduğu için 3 var, 4 var, 5 var. Bunları toplarsak aradığımız cevap 12 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim 11. sorumuza. F artı gx fonksiyonun tanım kümesinde 11 tane tam sayı varmış. Ona bakalım. Şimdi bir kere buradan a eksi x pozitif olduğu için a x'ten büyük olmalı. X artı b pozitifse x eksi b'den büyük. Şöyle bir şey oldu. Ama biz aynı zamanda biliyoruz ki a x'ten büyükse x ne olmak zorunda arkadaşlar? Yani şöyle düşün. A eksi x eşit değil 1'de. O zaman x a eksi 1 değil.
Bu bilgi var. Şimdi bunu incelersek x büyük eksi b yine böyle bir şey var. A eksi x pozitifse a da x'ten büyük. Yine aynısı geldi arkadaşlar. Ama bu sefer ne olmak zorunda? X artı b eşit değilse 1'e x eşit olmamalı 1 eksi b. Böyle bir durum var. Şimdi diyor ki fonksiyonun tanım kümesinde 11 tane tam sayı mevcut. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Hemen şöyle bir yaklaşım yapalım. Şimdi A ile eksi B aralığında olacağım ama A'nın bir küçüğüyle B'nin bir büyüğü olamayacağım. Mesela örnek verelim. 10 ile 4 aralığı için düşünelim. Bu aralıkta olsaydı. Şimdi biz normalde 9, 8, 7, 6, 5 olabilecektik. Ama B'nin bir büyüğüyle A'nın bir küçüğü olamaz. 3 tane değer alabilecek. O halde burada mantıken şöyle düşünebilir miyiz? Aralarındaki farktan 3 çıkartmalıyım alabileceğim tam sayı için. O zaman aralarındaki fark eksi 3, 11'i vermeli bize. Dolayısıyla A artı B'nin aslında 14 olması gerekirmiş. Burada buna dikkat edelim. Şimdi ki buna göre A ve B çarpımı hangisi olamaz diyor. Şimdi 24 için 2'ye 12'yi düşünürsek toplamları 14'ü verdi. 44'e 10 toplamları verdi. 5'e 9, 6'ya 8 ama 36 için bunu yapma mümkünatımız yok. O yüzden cevap 36 olmalıdır arkadaşlar. Geçtik 12. soruya. Fonksiyonu gerçel sayılarda tanımlıdır. Bu fonksiyon gerçel sayılarda tanımlıysa burası daima pozitif olmalı. Yani b kare eksi 4 ac ne olmalı arkadaşlar? Pozitif dedik, pardon, negatif olmalı ki kökü olmasın, tanımlı olsun. Küçüktür 0. Çift katlı kök olursa sıkıntı olur. Düzenlersek a kare eksi 4a eksi 12 küçük 0 eksi 6 artı 2 dedik, kökler eksi 2'ye 6. Eşitlik yok. İşaret pozitif. Demek ki şu aralıkta değerler almalı. Kaç farklı tam sayı var buradan? Eksi 1'den başla. 5'te biter. Ama bize toplamını sormuş. Eksi 1'den 1'e zaten ne yaptı? 0, 2, 3, 4 ve 5'ten aranılan cevap 14 olarak bulunmalıdır arkadaşlar.